Yani afette sarsıntı başladığı andan itibaren yapacağımız en güvenli hareket çök kapan tutun hareketidir.
Olduğumuz yere.
Olduğumuz yerde hemen etrafımıza bakacağız. En güvenli yeri belirleyeceğiz. Orada çök, kapan ve tutun hareketimizi yapacağız. Sarsıntı bitene kadar bekleyeceğiz. Sarsıntı bittikten sonra binamızı terk edeceğiz. Çök, kapan, tutun hareketini nasıl yapacağız? Kendimizi koruyabilecek, güvene alabileceğimiz bir yere çökerek, ekranımızda da şu anda gösteriyoruz, çökerek başımızı ve boynumuzu koruyacak şekilde elimizi kapatarak güvenli bir eşyadan tutunup güç alacağız. Ve sarsıntı bitene kadar bu şekilde sarsıntının bitmesini bekleyeceğiz.
Şimdi uzak durun demiş. Merdivenden, asansörden ve pencere, balkondan uzak durun.
Evet. Biraz önce dedim yani bulunduğumuz alanda en güvenli bölgeyi seçmemiz lazım diye. Pencereler bizim için bir risktir. Çünkü deprem anında pencereden dışarıdan bir parça veyahut da işte bizi yaralayacak bir cisim gelme ihtimali yüksektir. Ya da işte evimizde bazen mesela binamız yıkılmıyor, sarsılıyor ama sağlam, ama evimizde birçok eşyalarımız oluyor. Bu eşyaların yıkılma riski vardır. Bunları da gözeterek en sağlam evimizdeki ya da iş yerimizdeki ya da bulunduğumuz alandaki en sağlam, en güvenilir yeri bulup çök, kapan, tutun hareketimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Peki merdiven, hadi asansör sıkışabilir, inebilir, inmeyebilir, çıkmayabilir ama merdiven neden riskli?
Binaların en zayıf yeri merdiven boşluklarıdır. Yani merdiven boşluklarında merdivenleri tutan çok sağlam bir hani kirişlerimiz, kolonlarımız vardır ya, merdivende bunlar olmadığı için binada ilk çöken yerler merdivenlerdir.
Allah.
Merdivenler birbirini bırakır ve üst üste kapaklanır. Zaten hayatını kaybeden birçok vatandaşımız deprem anında kaçarken merdiven boşluğunda yakalanırlar depreme. Bir de şu var, yani depremlerimiz zaten çok kısa sürelidir. Mesela bize çok uzun gibi gelir. Sarsıntı başlar. Sanki böyle saatlerce veyahut da dakikalarca böyle sallanıyormuşuz gibi. Ama genelde 10 dakika, 15 pardon 10 saniye, 15 saniye bir süreçte sallanır ve deprem böyle ilk anda yıkar binayı.
Saniye.
Eğer bina yıkılacaksa ilk anda o bina yıkılır. Bizim kaçmamıza fırsat vermez. O yüzden hiç kaçmaya yeltenmeyeceğiz.
Tabii bunları söylüyorsunuz. Biz de tamam diyoruz. İzleyenler de tamam diyordur ama işte o panik anında maalesef mantıklı hareket edemiyoruz zannımca.
Maalesef.
Oradan kaybediyoruz.